Bana bak, senin bu halin ne he? Senin kıyafetlerine ne oldu?
Üvey baba, beni artık o sopayla korkutamazsın, tamam mı? Uzak dur benden.
Ne oldu, o kıyafetleri giyince süper kahraman mı kesildin başımıza?
Bak seni uyarıyorum, uzak dur benden. Yoksa acımam.
Ulan ben seni var ya.
Seni uyarmıştım.
Bunu nasıl yaptım bilmiyorum ama yumruğumun tadına bakacaksın. He? Nerede bu? Nereye gitti?
Arda oğlum.
Ne oluyor ya?
Neredesin velet? Çık karşıma.
Şşt.
He? Aa!
İşte buradayım. Demiştim sana. Benden ve kardeşlerimden uzak dur. Seni bir daha uyarmayacağım.
Arda oğlum, ama bu nasıl oluyor?
Vay be Arda, ne yaptın sen?
Ona haddini bildirdim. Onu uyarmıştım.
Aa! Aa!
Al sana üvey baba, al sana. Seni hiç sevmiyorum üvey baba, hiç sevmiyorum seni.
Arda dur, ne yapıyorsun?
Al bunu da.
Sen onu sevmiyorsun ama o benim kocam. Aşkım, iyi misin?